Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı yazılım tavsiye forum sitelerinin kurucusuyum. Hatta dört bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı, aynı zamanda Shopier dükkan linkimi görebilirsiniz. Shopier dükkan linkime tıkladığınızda karşınıza bu şekilde bir sayfa çıkacak. Buradan dilediğiniz açık kaynak kodlu yazılımı sipariş vererek satın alabilirsiniz dostlarım. Next.js maceramızın yeni bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde ise sizlerle beraber bizim Next.js uygulamamız içerisinde sayfa değişimlerini nasıl bir şekilde yapabiliriz bundan bahsetmek istiyorum. Sözü daha fazla uzatmadan hemen kodlama kısmına geçmek istedim dostlarım. Şimdi biz ne yapmıştık önceki bölümde? Products'a geldiğimizde page'in içerisinde bu şekilde link yapısını görmüştük. Ve burada statik bir e, ürün dat-, datası hazırlayıp dataya gitmesini ilerlemiştik. Tamam. Buraya kadar sıkıntı yok. Bunu detaylı bir şekilde bu bölümde anlatacağım. Şimdi dostlarım geliyorum. Page'in altına bir tane bir link yapalım ve bu da kart kısmını açsın. Öncelikle ne yapalım? Gelin kart kısmını halledelim. Buraya geldim. Kart yazdım ve daha sonrasında kartın içerisine geldim. New JavaScript, JavaScript dosyası oluşturuyorum page şeklinde. Daha sonra R F dedim. Buradan cart page dedim. Ve buraya da sepetim yazalım. Sepet sayfa, sepetim yazalım. Sepetim bomboş. Bu şekilde biraz eğlenceli yapabiliriz. Sepetim bomboş diye gösterdik. Daha sonrasında ben buraya geldim. Slash cart yazdığımda sepetim bomboş diye yazıyor. Sıkıntı yok. Da şöyle bir virgül koyarsak tam olacak. Bakın şu an sıkıntısız bir şekilde gerçekleşti. Şimdi bizim şu an yapacağımız olay, ben buraya bir tane link koyacağım ve buradaki link kart sayfama gidecek. Bunu nasıl bir şekilde yapabiliriz? Normalde biz H T M L template'lerde ne görüyoruz? E tag'i görüyoruz. E href işte class name falan tanımlanıyor. O şekilde yönlenilebiliyor. Peki biz Next.js tarafında bu işlemi nasıl bir şekilde yapabiliriz diye soracak olursanız aynı şekilde Products'ın içerisinde yaptığınız gibi halledebiliriz. Hani href ile belirtebiliriz. Sıkıntı yok. Ama biraz daha detaya inmek istiyorum dediğim gibi. Burada geldim. Page'in altına dinamik rotasyon sistemi diyor. B R koydum ve daha sonra linki yazıyorum. Bakın küçüktür link yazarken zaten size çıkacak burada e, o komponent. Link komponentimi yazıyorum. Daha sonrasında bunu bu şekilde kapattım. Ben nereye gideceğim? Karta gideceğim. Hatta şöyle yapalım da. Tamamdır. Sepetime git yazalım. Buradan geldim. Slash cart yazıyorum. Slash cart yazar yazmaz benim sepetime gidecek. Bakın şu an sepetime gitti. Herhangi bir şeyle sıkıntı yok. Şimdi dostlarım ben bu sepete gitme işlemini yapıyorum mu? Ben bunu harici bir sayfada da açtırabilirim. Aynı bizim A tag'inde olduğu gibi. Target yazıyorum. Alttan tire blank yazdım. Geliyorum bakıyorum buraya. Sepetime git dedim. Bakın yeni bir tane sekme açtı ve burada işlemleri gerçekleştirdi. Sıkıntı yok. Bizim e, işlemimizi bu şekilde gerçekleştirmiş oldu dostlarım. Şimdi target'ı siliyorum. Hani bunu da bu şekilde gördük. Yapacağımız belli bir olay var. Şimdi ben burada href'le gidebilirim. Yani href'le bu sayfayı açabilirim.
Tabii bunun yanında bazı işlemler yaptırabilirim. Mesela nasıl bir şekilde? Ee, buraya gelin. Ee, bir tane bir get isteği gönderilme olayları oluyor diye bu P H P'de de Laravel'de. Name dedim. Ali. Name Ali. Ee, V koydum. Surname. Veli şeklinde de işlemler yaptırabilirim. Yani bu şekilde nasıl yaptırabilirim diye soracak olursanız dostlarım bunu. Yapacağım olay tamamen basit. Şimdi href kısmında ben slash cart diyorum ya, direkt cart'a git diyorum. Ama ben bu href'i özelleştirebilirim. Bu e tag'inde genelde olmuyor diye biliyorum. Çünkü hiç kullanmadım. Karşıma da gelmedi. Hani kullanan da görmedim o şekilde. Ben href'in içerisine geliyorum. Bir tane bir obje oluşturuyorum. Buraya path name yazıyorum. Path name. Bu path name kısmından card'a gönderebilirim. Tamam, sıkıntı yok. Geldim. Bakın sepetime gidiyor. Yine aynı şekilde sıkıntısız bir şekilde gidiyor. Ben bunların yanında query gönderebilirim. Yani burada query ile ne yapabilirim? Ee, dediğim gibi az önce e, name, Ali, surname, Veli gibi veya buna ek olarak ben buradan bir filtreleme falan işlemi yaptırabiliyorsam başlangıç, bitiş şeklinde ayarlamalar yaptırabilirim. Şimdi gelin buraya query koyalım. Query şöyle yaparsam start, bu da şöyle olsun. iki bin yirmi beş, bugün ayın kaçı? yirmi sekizi sıfır bir Y M D şeklinde olacak. yirmi sekiz. Bitişi ne zaman olacak? End iki bin yirmi beş sıfır iki sıfır üç şeklinde olsun diye. Ben bunu bu şekilde, yani bugünle üç Şubat arasındaki verilerimi listelemek istiyorum diye. Ben buraya geldim, geri dedim. Bakın üzerine geldiğimde alt kısımda gösteriyor start ve end şeklinde. Sepetime git dedim. Bak, baktığımızda cart'a gitti ve burada start ve end kısmını belli bir get istekleri, yani belli bir parametre gönderme işlemini yaptık dostlar. Bu parametreleri de e, kontrol ettirme vardır diye düşünüyorum. Bakalım bir hızlıca. E, buradan use params yazarsak, const params use params diye yazarsam, yani sadece e, bir kontrol etmek istiyorum. Geliyorum şeklinde. Params şeklinde yazarsam burada tabii ki buraya use client yapmam lazım. Aklıma gelmişti zaten yazarken de. Buraya gelip use client şeklinde yazdım. Bunu bu şekilde yaptım. İnceleye bastım. Konsol kısmından obje kısmına, yani tam bir görünmüyor da neyse. Hani çok, çok bir e, şu an üzerine durmamıza gerek yok.
Tamamdır. Paramslar bu şekilde gelmiyorsa da hani tam e, ben de yeni öğrenme süreçlerinde de geçebilirim. Hani biraz karmaşık olabilir. Af buyurun dostlarım. Şimdi dediğim gibi biz burada belli başlı get istekleri falan atabiliyoruz. Herhangi bir şeyde sıkıntı yok dostlar. Bunu bu şekilde yaptım. Şimdi şöyle bir özellik daha var dostlarım. Biz bazı durumlarda link kısmının derinlerine inebiliyoruz. Bunu da şu şekilde göstermek istiyorum. Next.js'in kendi sayfasında component link'e girdiğimizde bakın burada adam bizim yapı-, yaptığımız gibi kullanmış. Ama bazı proplar, props'lar var. Mesela href'i kullandık. İşte target'ı falan kullandık. Bakın burada replace özelliği var. Şöyle replace'e geldiğimizde. Replace'i biz e, varsayılan olarak false geliyor dostlarım. E, biz bunu eğer true yaparsak bunun olayı şu oluyor. Biz her bir linke girdiğimizde ne oluyor genelde? Bizim e, tarayıcımızın geçmişine o kaydı ekliyor değil mi? Biz burada replace yaparsak bizim tarayıcımızın geçmişine, mesela ben şu an hangi sayfadayım? Home sayfasındayım. Sepetime gittiğimde ne olacak normalde? Cart kısmına gidecek ve cart kısmında e, bizim history kısmına, yani sistemimizin, tarayıcımızın geçmişini ekleyecek. Ama biz burada replace'e true yaparsak ne olacak? Ben mesela şu an e, şeydeyim ya. Ana sayfadayım mı? Ana sayfanın history'sine gidip orayı cart olarak değiştirecek. Yani bizim uygulamamız içerisinde history kısmını şişirmeyecek. Var olanı değiştirecek dostlarım. Bu da performans açısından güzel. Çünkü history kısmı çok dolarsa da e, biraz karmaşıklık durumu, yani biraz kasma durumu olabilmesi açısından Next.js'in güzel bir şekilde düşünüp bu yapıyı karşımıza çıkarması çok güzel bir olay diyebilirim dostlarım. Buna ek olarak e, prefetch olay var. Bu da optimizasyon ve performans için geçerli bir kural. Şimdi prefetch normalde e, true veya false diye geliyor. Tam hatırlamıyorum dostlarım. Şimdi prefetch'in genel amacı da şu. Şimdi ben ne yapıyorum? Bu products'a geliyorum. Slash products. Products'a geldim. Burada benim iki tane linkim var değil mi? Bir tanesi MacBook Pro'ya gidiyor. Bir tanesi de Casper Excalibur'a gidiyor. Prefetch'in tanımlandığı durumda olay şu oluyor. Benim burada sayfa içerisinde gidecek linkler, ben bu sayfanın linkine bastığımda o gidip uzak uzak bir şekilde o link çekilsin, çağrılsın falan, daha sonra o linke yönlendirme, yönlendirme işlemi olsun falan şeklinde diye çok büyük bir yük oluyor değil mi? Çünkü düş-, düşünün sayfada sadece iki tane link olmayabilir. yüz yüz elli tane link olabilir dostlarım. Next.js'de bunun için buradaki prefetch özelliğini tanımlamış. Yani prefetch özelliğini bizim kullanımımıza sunmuş. Biz bunu tanımlarsak sayfa içerisindeki bütün linkler analiz ediliyor. Nereye gidecek, ne yapılacak işte falan filan. Ben mesela buradan geliyorum, inceleye bastım. Network'e geldiğimde mesela ben burayı yeniledim.
Ee, buradan bakın. Products'ta olması lazım mı diye düşünüyorum. Daha şöyle. Tam aklıma gelmedi. Yani şurada source kısmında mı olması lazım diye düşünüyorum da. Network'te olması lazım diye düşünüyorum. Şu an yok. İsterseniz bir ekleyelim bunu. Prefetch kısmına. Ee, products kısmının içerisine. Neredeydi? Products kısmının içerisine geldim. Ve buraya da prefetch şöyle yazdığımda. Şimdi ben buraya gelip yenilediğimde sanırım gördüğüm gibiydi. Burada e, göremezsek de sıkıntı değil. Prefetch false yaparsam, yenilersem burayı. Burada görünmüyor da bir yerde görünüyor dostlarım. Tam hani e, göremedim de nedense. Tamam, sıkıntı değil. Şimdi prefetch'in genel amacı da şu dostlarım. Hani şu an göremedim. Neden? Hani çünkü çok fazla kullandığım şeyler değil. Araştırıp hani kullanmaya daha başlamadığım şeyler dostlar. Şimdi components içerisine geliyorum. Dediğim gibi prefetch'in genel amacı bizim sayfa içerisindeki linklerin hepsini toplayıp daha sonra bunları optimizasyon için önceden analiz edelim. Yani hangi ona tıklayınca nereye gidecek, ona tıklayınca nereye gidecek şeklinde. Normalde bunlar hani buradaki gibi göstermeyebiliyor. Ben bastığımda burada, buraların analiz edilip hangi sayfaya gitme olaylarının e, optimizasyonunu yapmak istersem prefetch'leri o şekilde tanımlayabilip kullanabiliyorum dostlar. Yani e, bu da bir performans açısından güzel. Çünkü hani Next.js zaten genelde hızlı falan diye söylentisi var ki doğru da. Hani React'a göre biraz daha hızlı olduğunu kendi gözümle de gördüm diyebilirim. Mesela sepetime git dedim. Buradan bu şekilde yaptım ve e, dediğim gibi buradan Products'a geldim. Products içerisinde buradan gönderme işlemlerini yaptım dostlarım. Linklendirme bu şekildeydi dostlarım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle beraber Next.js üzerinde sayfa değişimleri nasıl bir şekilde yapılabilir bundan bahsettim dostlarım. Umarım faydalı olmuşumdur. Başlarda biraz karmaşık ve zor gelebilir dostlarım. Anlıyorum. Özellikle öğrenme süreci içerisinde olduğumuz için bunlar son derece doğaldır. Bu kısımda yapmanızı istediğim tek şey istikrarlı ve azimli olmalısınız. Bolca pratik yapmalısınız dostlarım. Bu dediklerimi hayat felsefenizi yaptığınız sürece başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır. Bunun garantisini net bir şekilde verebiliyorum dostlarım. Diyeceklerim bu kadardı. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerlerde mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve kodlamayı asla unutmayın.